Herkese selam dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Xiaomi Mia 2 Lite modeline format atmayı göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar cihazımıza format atmadan önce açıklama kısmını okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çok önemli. Açıklama kısmını okumadan format atmayın. Arkadaşlar, cihazımıza format atmamız için cihazımızı kapalı duruma getiriyoruz. Cihazımız kapalı durumdayken ses yükseltme tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Ekran açıldığı anda açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Komut yok veya no command yazısı gelecektir bu şekilde. Açma kapama tuşuna basılı tutarken ses yükseltme tuşuna bir defa basıp bırakıyoruz ve format menüsü geliyor arkadaşlar. Bu menüden ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu yardımı ile Factory Data Reset'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz ve format atma işlemi başlıyor arkadaşlar. Xiaomi Mia 2 Lite format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, açıklama kısmını okuyun. Açıklama kısmını okumadan yaparsanız sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.